وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِنْ ذَكَرٍ اَوْ اُنْثَى. Erkek olsun kadın olsun fark etmiyor. وَهُوَ مُؤْمِنٌ, iman üzere, yani bu ilişkiyi, salih amelleri Cenab-ı Hakk'a karşı bir sorumluluğun parçası olarak yaşayacak. Yoksa Allah tanımaz biri ama erdemli davranıyor. Onları konuşmuyoruz. Yani böyle bir erdemden de söz etmiyoruz. Çünkü ne için olduğu belli olmayan boşlukta, muallakta bir şey. Allah Azze ve Celle zatı için olan, kendisine duyulan sevginin motive ettiği iyi davranışlardan söz ediyor ve onlara iyi davranış diyor. Böyle olursa Cenab-ı Hak dedi ki فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً. Biz ona hoş bir hayat yaşatacağız. Hoş bir hayat. Kelime ne? Tayyib. Araplar sık kullanır. Tayyib, iyi, peki, güzel, hoş demek. Hoş bir hayat yaşatacağız. Demedi zengin bir hayat yaşatacağız. Demedi iktidar vereceğiz, mülk vereceğiz, servet vereceğiz. Hoş bir hayat yaşatacağız diyor Cenab-ı Hak. Dünyadaki olabilecek en optimum durum bu. Kişinin hayatı hoş yaşaması. Bu fakir olabilir ama kendisini iyi hissettiği, hoş hissettiği, eşiyle, çocuklarıyla hayatını huzurlu yaşıyor. Mutlu, yani o çapta, o çerçeve içerisinde. Yani girişte bize sorsalar az böyle bir hayat mı verelim size, o hayattan öyle çıkın, yoksa çok zengin, çok servet dolu bir hayat da verebiliriz ama çok sıkıntılı olacak. İşte 20'li yaşlarda oğlun ölecek, 30'lu yaşlarda sen bir ara kanser geçireceksin, bir ara hanımınla ilgili şöyle problemler olacak, bir ara şöyle, hangisini alırdık? Yani her şey varlıkların çokluğuna bağlı tatminin ondan geleceği düşüncesi mi? Yoksa tatmini sağlayacak bütün koşulları yöneten Allah Azze ve Celle'nin sağladığı hoş bir hayat güvencesi mi? Efendim orada çocuk ölmüyor mu? Orada da ölebilir. Allah Azze ve Celle bunun acısını yaşatmayabilir. Çünkü zorlukla acı arasındaki, sıkıntıyla acı arasındaki ilişki lineer değil. Öyle olsaydı o zaman kimseyi ameliyat edemezdik. Doktor basıyor anesteziyi, adama yapabileceği, yaptığı şeyleri canlıyken yapsa dünyanın en ağır işkencesi olur. Eline almış koca şeyi, yani kafasını deliyor değil mi? Beyin kafatasını da ameliyat yapacaksa bildiğin bizim matkapla delik açıyor yani. Yapılabilecek en kötü şey canlı bir varlığa. Karnını kesiyor. Hele kalp ameliyatlarında şuradaki kemikleri bildiğiniz büyük büyük makaslarla çatır çutur keserek ilerliyorlar. Bunları nasıl yapıyorlar? Acıyla kişi arasındaki İlişkiyi koparıyorlar. Bunların hiçbirinden acı çekmiyor. İnsan ki insana böyle basit bir maddeyle bile acıyla arasındaki bağlantıyı kaldırıyorsa, Allah Azze ve Celle de efendim fakirler de sıkıntı içine düşebiliyor, onlar da ölümlü şeyler yaşayabiliyorlar. Cenab-ı Hak onlara onun acısını yaşatmayabilir. O bakımdan فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً, hoş bir hayat güvencesi fakirler için gelen bir güvence değildir. İyiler için gelen güvencedir. Bunlar hangi düzeyde olurlarsa olsunlar, Cenab-ı Hakk'ı tanıyan ve hayatı onun adına yaşayan, hayatı idealize edip peşine kovalayan değil, Cenab-ı Hakk'ın vaadine tutunan ve Cenab-ı Hakk'ın vaadinin peşini kovalayan kimseler. Bunlar yaşarlar, yaşarlar, yaşarlar. Bu yaşadıkları hali Cenab-ı Hakk'ın vaadi ile, yani o sonsuz gelecek beklentisiyle öyle bir pekiştirirler ki bu daha dünyadan onlara ötenin tatminini yaşatmaya başlar. Böyle kimseler ölüme doğru artan, hani doluyor ya bu şeyler, takıyoruz doluyor ya, bunların da o beklentileri, ümitleri ve gelecek arzuları gitgide yaklaştıkça kıyıya doğru artar, iyice çoğalırlar kar topu gibi ve bu dünyadan ayrılışları hoş olur. Bilir misiniz böyleleri dünyadan nasıl çağrılırlar öteye? Cenab-ı Hak dedi ki, Ya eyyetuhan nefsul mutmainne. Ey mutmainne, yani tatmin olmuş demek. Ey tatmin olmuş olan nefis, ey tatmin olmuş olan kişi. Hayatı Cenab-ı Hakk'a sorumluluğun bir karşılığı olarak yaşamak, maddeye mutluluğu o sağlayacak yanılgısıyla kulluk etmekten vazgeçip mutluluğu veren de وَأَنَّهُ هُوَ أَضْحَكَ وَأَبْكَى, güldüren de odur, ağlatan da odur. وَأَنَّهُ هُوَ أَمَاتَ وَأَحْيَا, öldüren de odur, tekrar dirilten de odur. Eğer oradan madde kulluğundan ve bağımlılığından çıkıp Cenab-ı Hakk'a bağımlı, artık hayrın onun elinde olduğunu bilen bir bilinç üzere hayatı yaşayan kimseler tatmini buradan itibaren yaşamaya başlamış demektir. Bunlar öteye dair bir ilişkinin getirdiği tatmindir. Hayatı hoş yaşarlar, mutmain olarak ölürler. O yüzden böyle çağrılırlar. Ya eyyetuhen nefsul mutmainne. Ey tatmin olmuş olan nefis. İrci'i. Hadi dön. İrci'i ila rabbiki. Hadi Rabbine dön. Radiyeten mardiyye. Hem sen razı olarak Hem de Allah senden razı olmuş olarak. Artık tatmin bir şeylerin yerinin doldurulması dönemi, yani dünya tarafı bitmiş, rıza tarafına geçilmiştir. Ahiret bizim yer yer tatmini yakalayıp yakalayıp kaybettiğimiz bir yer değildir. Ahiret tatminin süreklilik arz ettiği ve sonra tatminin kalitesinin çoğaldığı, yani tatmin kopmuyor, tatmin hep var, artık o default var ve ama o artıyor. Gün be gün Allah Azze ve Celle kullarına o sınırsız yaratma gücüyle mutluluğu ve saadeti bitmeyen sonsuz bir geleceğe götürüyor. İşte böyle bir radiyeten mardiye. Bu ölüme doğru şarj olan pil gibi sürekli ümit dolan ve mutmain olarak hayattan ayrılanların hali. Peki dünyayı kovalamışların hali, ele geçmeyen dünyanın hele hele yaşlılık zamanlarında sürekli kendisini hayal kırıklığına gah eşiyle, gah evlatlarıyla, gah çevresiyle, hatta ve hatta bedeniyle. Sen böyle olacak adam mıydın? Ayakta bile duramıyorum diyor. Sen böyle olacak adam mıydın? Suyu bile şimdi tutamıyorum. Bu artık bedeninden yana bile yaşadığı hayal kırıklığının onu böyle boşluğa düşürdüğü, hayatın bütün dolu olan yanlarının hepsinin iyice boşaldığı ve ahirete bakan yüzüyle de hiçbir beklentiyle dolu değilse bu kimse, bunun ahirete geçişi dünyaya bakan yüzüyle hüzün, ahirete bakan yüzüyle korku doludur. Halbuki diğerininki onlar ölürlerken dünyaya bakan yüzüyle hüzün yaşamazlar. Onlara denir ki la havfun aleykumul yevma ve la entum tahzenun. Bugün ne üzülesiniz geçmişte bıraktıklarınızdan ötürü. Çünkü Allah onları size Allah verdi. Şimdi geçeceğiniz tarafta yine Cenab-ı Hak size benzer çevreyi, arkadaşı, dostları, mutluluğu sağlayacak. Dolayısıyla geçmişin üzüntüsünü yaşamaya değmez. Sakın üzülmeyin diye geçmişin üzüntüsü giderilecek, geleceğe dair korku ise denecek ki la havfun. Geleceğe dair de bir korkunuz yok. İşte tatmin bu ilahi güvence ile yegane kudretin karşı duranı olmayan. Çünkü kaygıya da artık yer yok, başka bir ilah yok. Hani öteden başka bir ilah gelse, bizim eskiden beri yegane tek ilah zannettiğimiz ilahla savaşsa, onu yense, bizim de bütün şeylerimizi dağıtsa diye böyle bir kötü kabus senaryosu yok. Çünkü ondan gayrı herhangi bir ilah yok. Karşı duranı olmayan aziz, Biz eğer ölümü kaldırsak ve imkanlarımızı sağlasak, bir de aziz olabilsek, karşı duranı olmayan güce dönüşebilsek, o zaman biz de bunu sağlamış olabiliriz. Ama bunu ben sağlasam siz boşa düşersiniz. Sizden biriniz sağlasanız ben boşa düşerim. Çünkü aziz olmak, karşı duran olmayan bir muktedir olmak ancak yegane tek bir kimsenin olabilir. O da Allah Azze ve Celle'nindir. İki tane karşı duranı olmayan kudret olamaz. Allah azizdir ve bu aziz yaratmada sınırı olmayan, kudreti bütünüyle elinde tutan وَعَلِمُوا أَنَّ الْقُوَّةَ لِلّٰهِ جَمِيعًا. O bu güvenceyi sağlıyor. Bir gün bir yerde sorar konuşurken gençten bir dedi ki, hocam dedi ya bir süre işte milyarlarca yıl yaşadık, sonra sözünden dönse veya hani sözünü bozsa böyle bir korku olabilir mi yani? Sonuçta biz kendimiz kendimize sağlayamıyoruz. Ancak Allah sağlıyor. Allah da hani bunu bozsa, اِنَّ اللّٰهَ لَا يُخْلِفُ الْمِيعَادِ. Allah sözünden dönmeyendir. Zat-ı ilahi yalanı, yalancılığı, zulmü bütün çeşitleriyle zatından tenzih etti. Biz onu hep böyle biliyoruz. O yüzden Allah Azze ve Celle'nin sağladığı bu güvence, müminlerin onu hamd ile andıkları sonsuz, bitimsiz bir geleceğe uzanıyor ki bu radıyallahu anhum ve radu an. Allah onlardan razı, onlar da Allah'tan razılar. Yuhibbuhum, Allah onları seviyor ve yuhibbunehu. Onlar da Allah'ı seviyorlar. Artık sürekli çatısını havada tutabilmek için direklerini kovaladığımız, bir direği yaptığımızda tam evet ayakta duruyor çatı dediğimizde öteki direğin çöktüğü. Hayat böyle, birini düzelttiğinizde diğeri şey yapıyor ve bu tatminsizlik hissi üzere bizi yoruyor. Bu yorgunluğun son bulacağı ve ebedi bir saadetin bizlere de nasip olacağı, tatmin hissinin bir rüya gibi belirip belirip, televizyonda olurdu eskiden, görüntü bir belirir belirmez kaybolur. Ya işte tam oraya tut, ayarını oraya getir diye kovalardık peşini. Onun yerine mutluluğun kalıcı olduğu bir gelecekte inşallah buluşmak ümidiyle. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullahal azîme li ve lekum ve lisâiril mu'minin.